Selami. Al al dondun al.
Selam aleyküm gençler, selam aleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Nasılsınız?
Vallahi iyiyiz Hüseyin emmi, sağ olasın. Senden halledeceğiz.
Ne oluyor la? Senden halledeceğiz ne demek la?
Bir tane laf var ya, onu diyor bu kahveci Hüseyin emmi. Sen duymadın mı? Adeta iç güveysinden halledeceğim dercesine.
Oğlum ben iç güveysi değilim diyorum ya. Ben o evde geçici olarak ikamet ediyorum yani. Ya siz ne laftan sözden anlamaz insanlarsınız arkadaşlar. Bana bakın lan. Gidip orada böyle sağda solda bu şekilde konuşmayın bak fena yaparım size ha. Vallahi ikinizin kafasını tokuştururum yumurta kırar gibi kırarım ha. Anladın mı lan beni?
Hı hı.
Anladın mı Rıfat?
He.
Hı.
Ya Hüseyin emmi neden bu kadar kızıyorsun ya? Kızma, sinirlenme. Alt tarafı bir şaka yaptık. Esnaf şakası. Kızma bu kadar.
Aynen öyle Hüseyin emmi. Tıkmada olsan, iç güveysi olsan biz seni her halinden seviyor, beğeniyor.
Evet, her detayından seviyoruz seni. Yapma bu kadar sinir.
Hı. Hı.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam. Neredesin lan sen? He? Çoktan da görünmüyordun.
Kitap yazmaktan insan içine çıkacak vakit mi kaldı kardeşim? Ama azmettim, çabaladım, sonunda ilk kitabımı bitirmeyi başardım.
Vallahi mı diyorsun lan? Vallahi sana helal olsun lan Sabri. Vallahi kedi olalı bir fare tuttun yani ha. Bu kutuda ne var? Ne yaptım öyle kitap yazdım diye lokumu dağıtıyorum millete, ne yapıyorum?
Ne lokumu kardeşim? Varımı yoğumu döktüm, kendi paramla matbaada kitap bastırdım. Onu satıyorum. Size de satayım mı iki tane?
Okuruz tabii ya. Görüyorum lan adamı zehir gibi vallahi oturmuş kitap yazmışlar.
Sağ helal olsun Sabri abi. Senin canını yerim, canını.
Hüseyin, seninkini özel imzaladım. Bu kitaba az ilham vermedin.
Oo. Bu ne lan, ne yazıyor burada? Bir dıgmanın maceraları. Fotoğrafımı da koymuş buraya.
Senden ilham aldım dedim ya Hüseyin. Ne yazacaktı başka?
<laughs> Hüseyin emmi, gerçekten tebrik ederim seni. Oturduğun yerden edebiyat tarihine geçtin. Selami detaylara bak.
Bu ne lan? Bu ne?
Yok, yok, yok.
Lan sileceğim lan bunu. Sileceğim bunu, gebertirim yoksa seni. O fotoğrafı da oradan kaldıracaksın, anladın mı lan?
İmdat! Yazar babam diyorlar. Yetişin imdat!
Hüseyin emmi telefon çalıyor. Telefon çalıyor.
Omuzda şahçılık, beni aç Hüseyin, ne var la? Ha, öyle mi? Başına sağ olsun ya.
Bu öğle namazına mütakip mi? Ha. E tamam kardeşim yetiştirdik. Ben şimdi ekibimi toplayıp hemen geliyorum, tamam mı? Yani kusura bakma, tekrar başına sağ olsun. Evet. Bana bak la. Ben şimdi A'da gidiyorum. Döndüğümde bir tane adamın elinde o kitabı görürsem hepinizi sonsuz maceraya çıkarırım. Anladın mı beni Rıfat?
Anladım.
Anladın mı Selam?
Evet.
Bu anlamaz, bunu siz anladın. Tamam. Hadi bakalım.
Saygı lazım edebiyata, saygı, saygı.
Ha?
Şimdi ben
Yeter. Tamam, hepimizi tehlikeye atıyorsun.
Merhaba Çetin. Hayrola?
Günaydın Filiz. Dünden beri ulaşamıyorum sana. Merak ettim o yüzden. Nasılsın? İyi misin? Kötü gözüküyorsun.
Yok, biraz uykusuzum da o yüzden dağılmışım böyle. Sen bunun için mi gelmiştin bu arada?
Yok, sadece bunun için değil. Filiz, müsaitsen ben seni bir kahve içmeye davet etmek istiyordum. Malum, son olaydan sonra oturup bir adam akıllı konuşamadık.
Çetin, bu ince davetin için çok teşekkür ederim. Ama ben ya...
Gidin tabii oğlum, gidin. Ne zaman?
Anne, bizim işlerimiz vardı ya hani.
Ben hallettim o işleri kızım. Siz gidin iki kahve için. Hatta böyle telvelerinizin fotoğrafını gönderin bana. Ben falınıza bakayım. Belki at neyin görürüm. At kahve falında Murat demektir Çetin oğlum.
Anne sen niye böyle yapıyorsun ya?
Ne yapıyorum kızım? Ne yapıyorum? Ağlayandı diye ağlayacağına git kahve iç, iki insan içine karış.
Filiz, ne diyorsun?
Tamam Çetin, olur. Gidelim. Ama bugün müsait değilim. Ben müsait olunca sana haber veririm.
Tamamdır Filiz. O zaman en kısa zamanda haber bekliyorum senden. Adile teyzeciğim, siz de kendinize iyi bakın.
Sen de iyi bak oğlum. Güle güle git. Anangillere selam söyle.
Aleykümselam Adile teyzeciğim. Görüşmek üzere.
Ne efendi çocuk bu değil mi Filiz? Ha? Vallahi.
Hadi anne içeri. Yürü.